Testis tümörleri genellikle yumurtalıkta ani başlayan sert bir büyüme şeklinde ortaya çıkar. Bu büyüme genellikle ağrısız bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu tarz bir durum geliştiği zaman mutlaka ultrason veya kan tahlilleriyle testis tümörü açısından kişinin değerlendirilmesi gerekmektedir. Eğer ki testis tümörü tanısı konulursa burada yapılması gereken birinci yöntem cerrahi tedavidir. Bu şekilde yumurtalık alınarak daha sonrasında takiplerine devam edilebilir. Ameliyatın öncesinde özellikle çocuk sahibi olma planı olan kişilerde öncesinde sperm analizi verilerek kriyoprezervasyon dediğimiz yani sperm dondurma yöntemi kullanılabilmektedir. Yine ameliyat sırasında eğer ki kişinin talebi mevcutsa çıkarılan testis dokusunun yerine testis dokusu yerleştirilerek görüntü olarak herhangi bir farklılığa yol açmadan işlem sonlandırılabilmektedir.